Her uyanmakta olan insan gibi ben de hayatın belli bir döneminde uyanmam gerektiğini, farkındalığımı geliştirmem gerektiğine dair çok net bir bilgiler ve çok net hissiyatlarım vardı. 2000 senesinde Türkiye'ye geldim ben. Türkiye'ye geldiğim yıllarda tabii ki dil bilmiyorum, insanları bilmiyorum, kültürü bilmiyorum. 6 aylık bebeğimle geldiğimde oldukça böyle hatırı sayılır ama benim uyanmama çok hizmet eden deneyim yaşadım. Yıllarım oldu. Bu yıllarda ben şunu söyledim ki hayat böyle olmayacak. Hayat böyle olmamalı. Hayat bu değildir. Hayat başka olmalı. Şu anda yaşamakta olduğum hayat, şu anda başımdan geçmekte olanlar ya da deneyimler asıl gerçek hayat bu değildir. Peki asıl gerçek hayat nerededir? Ne yaparsam asıl ve gerçek olan hayatı yaşarım diye sorgulamaya başladım. Sorgularken de eş zamanlı olarak her Allah'ın akşamı uykuya dalmadan önce dua kitapları okurdum. Evet, o dua kitapların içindeki duanın mealini belki bilmiyorum. Belki ne anlam taşıdığını bilmiyorum. Ama hepimizin bildiği duaları, sureleri, ayetleri okuyordum. Böyle yaparak hem Yaradan'a bana yol göstermesini, yürüyeceğim yolu işaret etmesini, hem de kendimi iyi hissetmek için, hem de kendimi daha mutlu olmak için dualarla kişisel gelişim yolum açılmış oldu.